Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü videomuz yedinci sınıf İngilizce birinci ünite. Bu videoda öncelikli olarak bu ünitedeki önemli kavramları ve püf noktaları eğlenceli animasyonlarla öğreneceğiz. Konu anlatımı kısmında kişilik ve görünüş sorma, geniş zaman, karşılaştırma ifadeleri ve have got, has got konuları üzerinde duracağız. İzlemediyseniz eğer kanalımızdaki birinci ünite resimli kelimeler videosunu izleyip bu ünitedeki kelime eksiklerinizi giderebilirsiniz. Bu kelime videomuzun sonunda ayrıca kelime ve cümle testi bulunmakta. Bununla kelime ve cümle eksiklerinizi de test edebilirsiniz. Bu videonun linkini sağ üst köşeye bırakıyorum. Kelimelerle başlayalım.
Physical appearance.
Fiziksel görünüş,
Personality.
kişilik,
Punctual.
dakik,
Late.
gecikmiş,
Honest.
dürüst,
Liar. Dishonest.
yalancı,
Generous.
cömert,
Stingy.
cimri,
Thin, slim.
ince, zayıf,
Fat, overweight.
şişman,
Lose weight.
kilo vermek,
Put on weight.
kilo almak,
High.
yüksek,
Low.
düşük,
Outgoing.
dışa dönük, sosyal,
Introvert.
içe dönük,
Beautiful.
güzel,
Ugly.
çirkin,
Young.
genç,
Old.
yaşlı,
Straight.
düz,
Curly.
kıvırcık,
Polite. Kind.
kibar,
Rude, unkind.
kaba,
Tall.
uzun,
Short.
kısa,
Hardworking.
çalışkan,
Lazy.
tembel,
Helpful.
yardımsever,
Selfish.
bencil,
Easygoing.
uysal, yumuşak huylu,
Stubborn.
inatçı,
Tell the truth.
doğruyu söylemek,
Tell lie.
yalan söylemek,
Well-built. Strong.
yapılı, kaslı, güçlü, Güçsüz.
Mustache.
Bıyık.
Beard.
Sakal. Şimdi konu anlatımı kısmına başlıyoruz. Have got, has got konusuyla başlayalım. Evet, İngilizce'de sahiplik ifade ederken, yani benim sakalım var, onun sarı saçı var şeklinde sahiplik ifade eden kavramlar have got ve has got kavramlarıdır. Have got ve has got'ı got'ı atıp sadece have, has olarak da kullanabiliriz. Şimdi olumlu cümle nasıl yaparız? Bununla başlayalım. Öznelerimizi yazdıktan sonra I, he, she, it, we, you, they ya da bir isim. Burada ben, biz, siz, onlar. Bu öznelerden sonra ya da zamirlerden sonra have got kullanıyoruz. He, she, it yani üçüncü tekil şahıs olduğunda öznemiz has got kullanacağız. Ve sonrasında bir isim getiriyoruz. I have got a bike. Benim bir bisikletim var. She has got blonde hair. Onun sarı saçı var. He has dark hair. Onun koyu saçı var. We have got long hairs. Bizim uzun saçlarımız var gibi. Evet, got kullanmayıp sadece have, has sonrasında isim getirerek yine sahiplik cümlesi oluşturabiliriz. Evet, bu ifadeler e, saç, göz bunları ifade ederken çok kullanacağız. Fiziksel görünüş ifade ederken. Evet, got atıp sadece I have a bike, He has dark hair, We have long hairs şeklinde cümleler oluşturabiliriz. Have got, has got'ı I've got, he's got, we've got, you've got biçiminde kısaltabiliriz. Bakın burada H ve A harfini atıp I yanına kesmeden sonra V yazdığımızda I've biçiminde okuyoruz, kısaltmış oluyoruz. He has'i he's got, she has got'ı she's got, it has got'ı it's got, we've got, you've got, they have got'ı they've got biçiminde kısaltıyoruz. Yani I've got a bike. Benim bir bisikletim var. He's got a bike. Onun bir bisikleti var. We've got long hairs. Bizim uzun saçlarımız var. Have ve has bu şekilde kısaltılmıyor, kısaltılmıyor. Yani burada zaten got atılmış olduğu için yani yine burada I have a bike demiyoruz. Benim bir bisikletim var derken I have a bike dememiz gerekiyor. Bu haldeyken kısaltma yok. Olumsuz yaparken haven't got, hasn't got kullanıyoruz. Yani have not got, has not got'ın kısaltması. I haven't got a bike. Benim bir bisikletim yok. He hasn't got dark hair. Onun koyu saçı yok. Have ve has'i yani got kullanmadığımız bu have ve has'de ise olumsuz yaparken don't ve doesn't kullanıyoruz. I don't have a bike. Benim bir bisikletim yok. He doesn't have dark hair. We don't have long hairs biçiminde yapabiliyoruz. He, she ile doesn't have. I, we, you, they ile don't have.
Soru cümlesi oluştururken have you got, has he got biçiminde, yani have ve has'i öznelerin sol tarafına yazıyoruz. Got burada kalıyor. Öznelerin sağ tarafında. Yani isim getiriyoruz. Has she got blonde hair? Onun sarı saçı var mı? Have, have I got dark hair? Benim koyu saçım var mı? Have you got a bike? Senin bir bisikletin var mı? Gibi yapıyoruz. Have ve has'i ise soru yaparken, yani got kullanmadığımız have ve has'de do ve does öznelerin sol tarafına yazılıyor. Does she have a bike? Onun bir bisikleti var mı? Do you have long hair? Senin uzun saçların var mı? Gibi. Örnek cümlelerle daha iyi anlayalım. I have beard. Benim sakalım var. Bunu nasıl ifade edebilirim başka? I have got beard ya da I've got beard biçiminde ifade edebilir. Üçü de benim sakalım var demek. I have, I have got, I've got. Ronaldo has short black hair. Ronaldo kısa siyah saça sahip ya da Ronaldo'nun kısa siyah saçı var. Bunu he has got biçiminde ya da he's got biçiminde de ifade edebiliriz. He has got short black hair. He's got short black hair. Jimin has straight hair. Jimin düz saça sahip. Ya da he has got ya da he's got şeklinde ifade edebiliriz. Lily has long straight fair hair. Lily uzun, düz, kumral saça sahip. Ya da she has got biçiminde ya da she's got biçiminde yazabilirim. I don't have hair. Benim saçım yok. Ben saça sahip değilim. Nasıl derim başka? I haven't got hair diyebilirim. I've got mustache. Benim bıyığım var. Şimdi kişilik ve görünümle alakalı başka vermediğimiz, resimlendirmediğim kelimeleri e, anlatacağım burada. Fair kumral demek. Wavy dalgalı. Dark koyu. Hazel ela, göz rengi için kullanıyoruz. Plump tombul. Blonde sarı, sarışın. Beard ve mustache, onlar resimlerde vardı. Beard sakal, mustache bıyık demek. Attractive çekici, güzel. Middle-aged orta yaşlı. Of medium height orta boylu demek. Kişilikle alakalı cute kelimesi geçiyor Milli Eğitim kitabında. Cute şirin, tatlı demek. Smart akıllı. Clever'la benzer. Clever. Bir de intelligent var. Üçü benzer anlamlı. Akıllı, zeki. Patient sabırlı. Tolerant hoşgörülü demek.
Kişilik ve görünüş ifade ederken kullanabileceğimiz soru kalıpları çok geçiyor bu ünitede, çok önemli. Testlerde, denemelerde, yazılılarda çok karşınıza çıkacak bunlar. What does he look like ya da she look like? O nasıl biri demek. Ama fiziksel olarak nasıl biri demek. Yani o nasıl görünüyor? O nasıl biri? What's he like ya da what's she like ya da what's Messi like? Bu kişilik soruyor. Onun karakteri nasıl? Kişiliği nasıl? Bunu nasıl ayırt edebiliriz gençler? Bakın burada look var. Look İngilizce ne demek? Bakmak, görünmek anlamlarına geliyor look. Fiziksel görünüş. Bak yani birine bakarsın, fiziksel görünüşünü anlarsın. Oradan aklımıza gelsin. O nasıl görünüyor? O nasıl biri derken what does he look like kullanıyoruz. Burada ise bakın look yok. Ha, burada ayrıca does da yok. Dikkat. Is var burada. What is he like ya da what's he like kısaca. He is tall and handsome. He has short black hair. O uzun ve yakışıklı. Onun kısa siyah saçı var. O nasıl bir kişiliğini soruyoruz Messi'nin. O yumuşak huylu ve kibar ya da uysal diyebiliriz. Easygoing and polite. Messi'nin görünüşünü soralım. What does Messi look like? Ya da ne diyebilirim? What does he look like? Messi nasıl biri? Fiziksel görünüş olarak. O nasıl görünüyor? He is of medium height. O orta boylu. He has beard and straight hair. Onun sakalı ve düz saçı var. Buna he has got da diyebilirim ya da he's got diyebilirim. Kişilik sorarken ne diyorduk? What is he like ya da what is she like ya da what's she he like? What is Vicky like? Vicky nasıl biri? Bak, look yok. Vicky nasıl biri? O dürüst ve kibar. Honest and kind. Şimdi geniş zaman konusuna geldik. Geniş zaman nerede kullanıyoruz? Sürekli yaptığımız işleri ifade ederken. Mesela ben pazar günleri tenis oynarım. Her zaman her pazar tenis oynadığını anlıyoruz. Ve alışkanlıklarımızı ifade ederken geniş zaman kullanırız. Rutin işler, beğeniler, bunlar ifade edilirken geniş zaman kullanılır. We do, we do sports in the mornings. Biz sabahları spor yaparız. Yani her sabah spor yaptıklarını anlıyoruz. Nasıl çeviriyoruz Türkçe'ye? Yapar, yaparım. Olumsuz da yapmam, yapmaz şeklinde. Yapıyorum, yapmıyorum biçiminde çevirebiliriz. I always tell the truth. I never tell lie. Ben daima doğruyu söylerim. Ben asla yalan söylemem. Never olumlu cümlede kullanılır ama cümleyi olumsuz yapar, dikkat ediyoruz. What does Lisa look like? Lisa nasıl görünüyor? Nasıl görünür? Nasıl biri? Fiziksel görünüş soruyoruz. Look var.
Nasıl görünüyor, nasıl görünür biçimine çeviriyoruz böyle. Geniş zaman olumlu cümle nasıl kurulur buna bakıyoruz. Öncelikle özne yazıyoruz. İsim ya da şahıs zamiri. I, you, we, they ya da herhangi bir isim. Ali, Veli, Ayşe. Sonra fiil getiriyoruz. Sonrasında nesne. Olumlu cümle kurmuş oluyoruz. Bir de şunu unutmuyoruz. Geniş zamanda sadece olumlu cümlede ve üçüncü tekil şahısta. Burada bir üçüncü tekil şahıs bir isim olduğunda ya da he, she, it olduğunda fiile daima s takısı getiriyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Spend demiyoruz. He spends diyoruz. She arrives, it helps ya da my father, mesela my father, my brother, my mother olduğunda Ali, Veli bir isim olduğunda fiile s takısı gelecek, dikkat. İkinci ünitede de bunun üzerine daha ayrıntılı duracağız. I tell the truth. Ben doğruyu söylerim. You like sharing. Sen paylaşmayı seviyorsun, seversin. Bakın genel bir durumu ifade ediyoruz. Her zaman olan bir durumu ifade ediyoruz. Sürekli olan işleri ifade ediyoruz. We do exercise. Biz egzersiz yaparız, yapıyoruz. They walk to school every day. Onlar her gün okula yürür, yürüyüp gider. He spends his time at school. O vaktini okulda geçirir. She arrives home at three o'clock every day. Her gün saat üçte eve gelir. It helps people. O insanlara yardım eder. Yanına bundan sonra gençler cümle sonunda burada bir zaman zarfı, yer ifade eden bir kavram buraya getirilebiliyor. Geniş zamanda üçüncü tekil şahısta ve olumlu cümlede sadece fiile daima s takısı gelir, dikkat. S takısının gelme kuralları var. Bunun üzerinde ikinci ünitede daha ayrıntılı duracağım için kabaca verip geçiyorum gençler. Bak S, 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 H, C, H, X, Z, O. Bunlar da S alıyor. Sonu ünsüz artı Y ile bitenlerde Y düşüyor, E S biçiminde alıyor. Diğer fiillerin hepsi S biçiminde. Jim likes eating. He's plump. Jim yemek yemeyi sever. O tombul. Bak like fiili S almış. Niye? Jim yani he. He likes. We do exercise in the mornings. Biz sabahları egzersiz yaparız. Bak, her sabah egzersiz yaptıklarını ifade ediyor. They meet after school on weekdays. They are outgoing. Onlar hafta içlerinde, hafta içleri okuldan sonra buluşurlar, görüşürler. Onlar dışa dönük. Onlar sosyal. Mark attends a dance course on Saturdays. Cumartesi günleri Mark bir dans kursuna katılır. Mark he. He olduğu için attend fiili S almış. Katılmak. Attend join ile eş anlamlı. Katılmak. I like staying at home. I like being alone. Ben evde kalmayı severim. Ben yalnız olmaktan hoşlanırım. Alone yalnız.
Ted leaves home at on time. He's so punctual. Ted evden tam vaktinde çıkar, ayrılır. O çok dakiktir. Punctual çok çıkar yazılılarda, denemelerde. Olumsuz cümle yaparken don't ve doesn't kullanıyoruz. Özneden sonra don't, doesn't yazıyoruz, sonra fiil. I don't tell the truth. Ben doğruyu söylemem. Mesela they don't tell lie. Onlar yalan söylemez. She doesn't like tennis. O tenis sevmez. Tim doesn't go out at the weekends. He's not so outgoing. Tim hafta sonlarında dışarıya çıkmaz. O çok dışa dönük değil. Doesn't kullanmışız burada. Çünkü Tim, he, she, it. I don't like mosquitoes. Ben sivrisinekleri sevmem. I don't tell lie. Ben yalan söylemem. She doesn't tell lie. O yalan söylemez. I olduğunda don't, he, she, it olduğunda doesn't kullanıyorum olumsuz cümlede. Soru cümlesi yaparken do ve does kullanıyoruz. Öznelerin sol tarafına yazıyoruz. Do you love football? Sen futbolu sever misin? Do they like tennis? Onlar tenis sever mi? Does she get up early? O erken kalkar mı? Kısa cevap verirken bakın, olumlu kısa cevap, olumsuz kısa cevap. Yes I do. Yes we do. Yes they do biçiminde ya da yes she does. No I don't. No she doesn't biçiminde olumlu olumsuz kısa cevap verebiliriz. What time do you get up? Sen saat kaçta kalkarsın? Ben yedide kalkarım. Senin baban nasıl görünüyor? Nasıl biri? Fiziksel görünüş soruyor. Bakın look var. Bakın, geniş zaman cümlesiyle soruyoruz. O ince ve o sakala sahip. O ince ve onun sakalı var. Sıklık zarflarına geldik. Sıklık zarfları da çok geçiyor bu ünitede. Always daima, her zaman. Usually genellikle, often sık sık, sometimes bazen, seldom nadiren, seyrek, never asla. Always yüzde yüz, doksan, yetmiş beş, elli böyle oranlayabilirsiniz. Never yüzde sıfır, asla hiç. Bu kişilikle alakalı cümleler kurarken çok kullanıyorum. Mesela I always tell the truth. Ben daima doğruyu söylerim. I never tell lie. Ben asla yalan söylemem. Biçiminde çok geçiyor bunlar. Geniş zaman cümleler içerisinde çok bulunur. Never, dikkat edelim. Karşımıza çok çıkar yazılıda, denemede. Never hiç, asla demek, olumlu cümlede kullanılır ama cümleyi olumsuz yapar. Dikkat ediyoruz. Never'ı olumsuz cümlede kullanmıyoruz. Never zaten kendisi olumsuz. I never arrive late. I'm very punctual. Ben asla geç gelmem. Ben çok dakiyim. Evet. What does he look like? Fiziksel görünüş soruyor. What is he like? She like kişilik soruyor. What does he like ise bir kişinin başka bir kişinin neyi sevdiğini soruyor. Bu üçü denemelerde şıklar içerisinde şaşırtma olarak çok fazla veriliyor. Dikkat. Look varsa fiziksel görünüş arıyoruz. Look yoksa Bakın burada is varsa kişilik, what is he like, she like. Ama what does he like diyorsa o neyi sever? O ne yapmayı sever? Dikkat edelim buna. O uzun ve ince, o kısa saçlı ve ince, o dürüst ve kibar, o inatçı. Kişilik, fiziksel görünüş, burada ne yapmayı seviyor? O ne yapmayı sever? O okulda vakit geçirmeyi sever. He likes spending time at school. O insanlara yardım etmeyi sever. Bu üçünü karıştırmayalım mutlaka. Gençler, bunu not alıp tekrar edelim. Göz renkleri, e, dikkat edelim. Buna hazel, buna biliyoruz. Ela. Saç şekilleri ifade eden curly, kıvırcık, dalgalı, düz, koyu, sarışın, sarı, kumral, kısa, uzun. Ağırlık demek weight. Bu tablo halinde verir gençler. Tablo halinde weight der, yaşını verir, boyunu verir. İşte weight der, height der, age der, saç rengi, göz rengi falan. Oradan sizin cümleler oluşturmanız ya da şıklar içerisinden hangisi yanlış, hangisi doğru bulmanızı ister. Şişman demek overweight, fat. Bir plump var. Plump tombul. Slim ince. Age yaş. İşte genç, yaşı küçük. Old yaşlı. Middle aged orta yaşlı. In his sixties altmışlı yaşların, altmışlarında, yetmişlerinde. Boy demek height. Short kısa, orta boylu, uzun. Fiziksel görünüş tarif ederken o uzun, ince diyoruz. Ya da have got, has got ifadeleri kullanıyoruz. Onun siyah gözleri var, uzun saçı var. Bir de with ifadesi kullanıyoruz fiziksel görünüş tarif ederken. With'le şöyle cümle oluşturuyoruz. Burada kullandığımız sıfattan sonra with getiriyoruz. Sonra göz rengi, saç rengi ya da saç şekli şeklinde onu tarif ediyoruz. Sue is slim. Sonra with getiriyoruz. With long hair. Bunun çevirisi şöyle yapılıyor. Sue uzun saçlı ve ince. Böyle çevireceğiz bunu. Brad is middle-aged with blue eyes. Brad mavi gözlü ve orta yaşlı. Evet gençler, yazılılarda bu çok çıkar. Bu eşleştirme, bu, bu soruları verir. Bu fiziksel görünüş, neyi yapmayı sever, kişiliği nasıl? Bunlar bu şekilde yazılıda çok karşımıza çıkar, çıkabilecek bir soru tipleridir bunlar. Çok üzerinde durmuyorum. Geçiyorum, cevaplarını verip geçiyorum ben hemen. Diğer konumuza geçeceğim. Sıfatların karşılaştırılmasına. Kısa sıfatların sonuna daha anlamı verirken, ya tek ya da iki heceli diye ben çok uzatmayacağım. Kısa sıfatların sonuna er takısı getirdiğimizde daha anlamı veriyor. Yani cheap ucuz, cheaper daha ucuz. Tall uzun boylu, taller daha uzun, daha uzun boylu. High yüksek, higher daha yüksek. Gençler bu high yüksek derken mesela bir binanın böyle çok yüksek olması ya da notunuzun, puanınızın yüksek olması burada kullanılıyor. Short kısa, shorter daha kısa. Young yaşı küçük, genç. Younger daha genç, yaşı daha küçük.
Cümle kurarken gençler than kullanacağız. Burada iki nesneyi, iki kişiyi karşılaştırıyorsak arada, ortada than kullanırız. Şu şekilde cümle yapıyoruz. Karşılaştırma cümlesini Tom is taller than Tim. Tom Tim'den daha uzun. Bu şekilde cümle yapıyoruz. Dikkat. Than, than'dan anlamı katıyor. A cheetah is faster than a rabbit. Bir çita bir tavşandan daha hızlıdır. Than'dan anlam veriyor. Kısa bir sıfat olduğu için fast er almış. Everest Ağrı Dağı'ndan daha yüksektir. Higher than. Jack is taller than Mike. Jack Mike'dan daha uzundur. Mike is shorter than Jack. Mike Jack'ten daha kısadır. Sumo is fatter than Yumo. Sumo Yumo'dan daha şişman. Fat, fatter. More ifadesini uzun sıfatların başına getiriyoruz. Daha anlamı vermek için. Daha dışa dönük. Daha inatçı, güzel, cömert, yakışıklı, pahalı, sağlıklı, daha dakik. Uzun sıfat bunlar. Bunların başına more getirdin, daha anlamı katıyorsun. Sam benden daha cömert. Me, ben, benden daha cömert. Kardeşim Fred'den daha yardımsever. My brother is more helpful than Fred. Mercedes is more expensive than Toros. Mercedes Toros'tan daha pahalı. Uzun sıfatların başına more, kısa sıfatların sonuna er getirdiğimizde daha anlamı veriyoruz. İstisna sıfatlar var. Er, more almayan. Good iyi demek. Daha iyi derken ne diyeceğiz? Gooder demeyeceğiz. Dikkat. Better diyeceğiz. Daha iyi. Bad kötü. Worse daha kötü. Better demeyeceğiz. Little az. Less daha az. Çok demek üçü de. A lot of many much. Daha çok derken more kullanacağız. Daha çok, daha fazla. Gooder, better diye, evet, bu tip gençler kavramlar yok. Dikkat edelim. Şaşırtma çıkmasın karşımıza. Ee, dikkat ediyor. Better, worse kullanıyoruz. Worse daha kötü. Better daha iyi. More daha çok, daha fazla. Less daha az. Örnek cümleler yapıyoruz. Ben teniste Jim'den daha kötüyüm. I'm worse than Jim at tennis. David has more money than Paul. David Paul'dan daha fazla paraya sahip. Bu ünitedeki benzer anlamlı kelimelere bakıyoruz. Polite, kibar demek. Kind. Rude, unkind, kaba. Slim, thin, ince, zayıf. Always, all the time. Daima, her zaman. Attractive, çekici, güzel. Fat, şişman. Overweight, yine aşırı kilolu, şişman. Plump da benzer buna diyebiliriz. Selfish, bencil. Stingy, cimri. Yani yakın anlamda birbirine. Şimdi soru çözümlerine geçelim. Tim Jim diyaloğunda o cömert ve kibar diyor. Soru ne olmalı? Bak, bu da kişilikten bahsetmiş. Tim ne diyecek?
O nasıl biri diyecek. Kişiliğini soracak. Bak, what's he like diyor burada. Şimdi burada he deyip sen cevapta she dersen özne uyumsuzluğu meydana gelir. Buna da dikkat ediyoruz. Bak burada bir bayan. Burada mesela bak erkek. A şıkkı gidip bak kişilik soruyor normalde bu. Wendy neyi sever? Ne yapmayı sever? Bak kişilik. Wendy nasıl görünüyor? O nasıl biri? Burada fiziksel görünüş yok. Denizli şıkkı tabii ki. Bak, what's Wendy like? Wendy nasıl bir? Wendy bayan ismi olduğu için bak cevapta she kullanmışız. İkinci soruda soru verilmiş. Cevabı bulacağız. Senin kardeşin nasıl biri? Nasıl görünüyor? Fiziksel görünüş soruyor. Bir cevapta da fiziksel görünüş olacak. Tabi burada yine bak your brother nedir? Your brother senin erkek kardeşin. Yani he. Şıklarda she varsa eleyeceğiz hemen bak. Denizli şıkkını oradan eliyorum. C şıkkında ne diyor? O tombul ve kısa. Doğru cevap Ceyhan. Çünkü bak burada kişilik. Burada ne yapmayı sevdiğinden bahsediyor. O tenis oynamayı sever diyor. O inatçı ve kaba demiş burada. Kişilik. Üçüncü soru. Böyle yeni nesil sorular bu şekilde tablo grafikli sorular oluyor gençler. Yazılılarda, denemelerde karşımıza çok çıkan bir soru tipidir bu. Age yaş, boy, ağırlık, saç, gözler, kişilik. Davut'la Süleyman karşılaştırılmış. Hangisi tabloya göre yanlıştır? Davut Süleyman'dan daha gençtir demiş. Bakalım yaşa bakıyoruz. Daha gençtir. Doğru. Süleyman Davut'tan daha kısa değildir. Hemen boya bakıyoruz. Süleyman Davut'tan daha kısa değildir. Doğru. Daha uzundur. B de doğru. Süleyman Davut'tan daha zayıftır. Daha incedir demiş. Bakalım nereye bakacağız? Weight. Ağırlığa bakacağız. doksan, yüz on. Yani bu ifade yanlış. Süleyman daha ince değildir. Süleyman Davut'tan daha şişmandır. Daha ağırdır. Davut Süleyman'dan daha kibardır. Doğru bak, kibar, kaba. Videomuzun burada sonuna geldik. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, başarılar.